Sonuçta bir de e, hali hazırda devam eden deprem, e, artçı sarsıntılar ve deprem bölgesindeki gelişmeler var. Çok yeni. E, Global Enerji Derneği Başkanı Murat Dilek'e ben döneceğim. Merhabalar, geçmiş olsun tekrardan.
Çok teşekkürler Zeliha Hanım. Size iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi tabii biz ne gördük bu depremde, afetlerde? Yani özellikle deprem bölgesinin e, oldukça geniş olduğu bu üç hafta önceki büyük depremde enerjinin verim, e, sürdürülebilirliğinin, enerjiye ulaşabilmenin önemini bir kez daha gördük. Şimdi tabii ki deprem olduktan sonraki süreçte doğalgazın, elektriğin kesilmesi normal ama devamında e, jeneratör yetiştirme konusunda bile e, çok zorluklar çekildi. E, çok ihtiyaç olduğu bir anda şimdi bunun için ne yapmak gerekiyor? Bunu sadece elektrik olarak bakmayalım. Burada akaryakıt, mazot, işte benzin vesaire genel itibariyle sıkıntılar gördük. Ee, ne önlemler alınmalı, ne gibi çalışmalar yapılmalı? Bütün Türkiye deprem bölgesi olduğunu e, biliyoruz çünkü. Evet, buyurun Murat Bey.
Evet, evet. Gerçekten doğa bize öğretiyor Zeliha Hanım. Yani deprem bölgesinde bu ilk günden itibaren e, şebekeye bağlı olmadan çalışacak e, akülü mikrogesler e, kurmak gerektiğini düşündük arkadaşlarla. E, bu, tabii bunun için öncelikle e, ürün tedariği ve arkasından da bunun profesyonellerle e, kurulması için e, temini konusunda çalıştık. Bölgedeki paydaşlarımızla beraber. E, amaç öncelikle cep telefonu, e, ısınma ve arama kurtarmalardaki e, bu aydınlatma sorunu içindi. Tabii gerçekten sektör yedi gün yirmi dört saat bunun için çalıştı herkes gibi. Ama yeterli oldu mu tabii e, yeterli olmadı. E, her şey daha hala çok taze. En başta gördüğümüz şey şuydu ki modern ulusal şebeke yapısımız, yapısının e, vazgeçilmez unsuru olan e, dağıtık sistemler böyle bir afet anında öz-, özellikle bu, bu yumuşak karnımızı en kolay e, biz bertaraf edecek bir ana, ana unsur diyebilirim. Özellikle bu e, dağıtık sistemlerin de ön plana çıkan da tabii güneş enerjisi. Malum e, deprem olan bir bölge ve burada birçok köy var, mezra var. E, belki de e, buralarda bir köy GES'ler kurulabilir. Bunlar depolama, enerji depolamayla beslenebilir. Bundan sonraki planlamalar için söylüyorum. Tabii bunlar daha önceden belki yapılabilmeliydi. Biliyorsunuz bölgedeki e, şu anda eski termik santraller ve e, doğalgaz çevrim santralleri, birazcık da hidroelektrik santraller ana e, kaynak olarak görünüyor yoğunlukta. E, geleneksel yöntemlerle, yani uzaktan, biz çok uzaktan bu kömürle bu enerji üretelim, bunu kablolarla Hatay'daki herhangi bir dairenin prizine kadar taşıyalım e, mantığı artık dünyada yavaş yavaş geride kalıyor.
Daha çok işte şu anda hala şebekemizi e, baktığımız zaman ayakta tutan esas olan termik santraller. Elbette e, Türkiye'de de dünyada çok tartışılıyor şu anda günümüzde de. Arz güvenliği konuşulunca e, özellikle maliyet veya çevre gibi konular hep ikinci planda kalıyor ama e, afetler esnasında olan arz güvenliği nasıl e, bizim için son derece önemli. Yani e, şöyle izah edeyim. Türkiye'de biliyorsunuz e, biraz önce sizin de söylediğiniz gibi deprem bölgesi. E, herkes kolaylıkla araştırma yapabilir. E, gün yılda en az iki defa altı büyüklüğün üzerinde e, deprem oluyor. Dolayısıyla bu çok ciddi bir rakam. Yani biz bir deprem ülkesiyiz ve e, normal yaşantımızda kesintisiz enerjiyi nasıl istiyorsak, yani emre amadeyi bu kadar önemsiyorsak, e, afet zamanlarında da bunu önemseyip arz güvenliğine üzerine durmamız, bu konuda kafa yormamız gerekiyor. Nitekim e, görüyoruz işte şu anda yangın olmadığı halde her gün bir itfaiye ekibimiz var ya da e, her gün savaş olmuyor ama bir ordumuz var, değil mi yani? Aslında biz de aynı şekilde e, afetleri de biz bu şekilde bakıp bu şekilde planlamamız lazım. Her köye, her mezraya e, ufak mikrogesler kurarak en azından enerji ihtiyacını hemen ayağa kaldırabilecek, hemen devreye alınabilecek sistemler kurmamız gerekiyor. Planlanmış şebeke zaten verimsizliği, mesafelerden kaynaklanan iletimdeki kayıplar nedeniyle zaten artık günümüzde çok tercih edilmeyen bir noktada. Artık dünyada da yeni e, modern şebekeler enerjinin tüketildiği yerde e, üretilen e, şebekeler aslında. Ve biz de ülke olarak tam bu geçiş sürecinde yakalandık bu depreme. E, Zeliha Hanım, e, güneş enerjisi e, özellikle depolamayla birlikte kullanıldığında son derece verimli. E, deprem bölgesindeki planlamalarında da aslında bu tip santralleri devreye alabiliriz ve kendi içerisinde bu tip mikro şebekeler e, dediğimiz santralleri tasarlamamız son derece kritik. Özellikle deprem sonrasında biliyorsunuz bu toplama alanlarının ne kadar bizim için önemli olduğunu gördük, değil mi? Yani aynı şekilde enerjinin de bizim için ne kadar önemli olduğunu gördük. Dolayısıyla en azından bundan sonraki yapılacak yeni planlamalarda e, her bir toplanma alanında, özellikle büyük toplanma alanında güneş enerji santralinin planlaması çok büyük bir avantaj sağlayacaktır. E, bunun alternatifi e, siz kanalınızda da çok duyuyorum. E, e, bu özellikle çok özür dilerim. E, jeotermal, e, pardon, e, bunun alternatifini en çok e, dizel, e, dizel yakıtlarla e, yapılacağını konusunda bir çalışma olduğunu e, duydum ama bu son derece saçma. E, dizel yakıtlarla bir jeneratörle bunun yapılması yerine e, çok rahatlıkla bir e, küçük GES'lerle, mikro GES'lerle e, bunu sağlayabiliriz. E, bir alternatif de konteyner GES'ler kurulabilir. Konteyner üzerine konulacak e, küçük mikro e, panellerle enerji üretebiliriz. Özellikle güneşin enerjisini her yerde biliyorsunuz kurulabiliyor, kolay kurulabiliyor, kolay finanse edilebiliyor. Üstelik doğalgazda olduğu gibi patlama riski yok, e, çeşitli riskleri yok. Petrolde, e, benzinde olduğu gibi taşınmasında, temininde riskler yok. E, özellikle bu tip afetlerde hızlıca devreye alınabilir. Belki de e, ülkemiz için en büyük opsiyon diyebiliriz. Bu tip e, planlamalar üzerine gerçekten çok iyi e, planlama, kafa yormak lazım. Biz de e, enerjide, enerji sektör temsilcisi olarak e, bu e, e, özellikle çocuklarını bu konuda okutup büyütmeye çalışan birisi olarak bu konuda yedi gün yirmi dört saat çalışmaya da hazırız.
Şimdi bu e, enerji dönüşüm afet sonrası nasıl olmalı konusu var. Yani burada rüzgar enerjisi, e, güneş enerjisi ama yoğunluk Türkiye'de tabii güneş enerjisi kullanılıyor. Şimdi e, şunu gördük biz, deprem tabii ki insan hiçbir şekilde asla istemiyor binaların, e, binaların öyle yıkılıp insanlarımızın hayatlarını kaybetmesini. Yani bu bir afet değil, doğal olayı aslına bakarsanız, ama afete döndü.
Evet.
Şimdi burada e, özellikle ilk günlerde gördüğümüz bir konu vardı. Sizlerle hep beraber izledik. Bölgedeki muhabirlerimiz de izlediler. Eğer orada belki güneş enerjisiyle çalışan sokak ışıkları, sokak lambaları herhangi bir şey olsaydı belki e, biraz daha orada korkmuş insanlara en azından bir e, ışık olurdu. Şimdi bu konudaki yorumlarınızı ben merak ediyorum. Özellikle şehirlerin, ilçelerin, köylerin, merkezlerin olabildiğince güneş enerjisi veya diğer alternatif enerjiler kullanılarak aydınlatılmasının, e, böylece kesintilere uğramamasının belki de ya da ek olarak bunların olmasının e, gerekliliği konusunda ve yeniden yapılanırken bölge enerji firmalarının ve enerji uzmanların ve mühendislerin de orada olarak bu yapılanmaya e, gidilmesi yönündeki görüşünüzü ben sormak istiyorum size.
Zeliha Hanım, aslında her konuda aynı yerde takılıyoruz. Yani bizim ülke olarak biraz planlamaya, doğru planlamaya, her planımıza çok kafa yormaya ihtiyacımız var. Ee, tabii her seferinde ders alıyoruz diyoruz ama e, bu dersler tabii çok büyük maliyetlerle, çok büyük can kayıplarıyla yol açıyor. Şimdi e, bundan sonraki yapılacak olan iş e, özellikle e, mikro sistemlerle, depolamalı sistemlerle e, bölgeye, özellikle fay hattının olduğu bölgelere özel önem verilmeli. Bakın yakın zamanda, geçmiş zamanda, e, yakın geçmişimizde E P D K bir mevzuat çıkarttı. Depolamalı e, GES'lerle ilgili. Artık bundan sonra Y K ihalelerine gerek kalmaksızın lisans verecek. E, aynı şekilde bu fay hattının olduğu yerlere belki de daha fazla depola, saatlik depolamalı santraller zorunlu tutarak buraya yatırımları teşvik edebilir. Bu tür teşvikleri